Selamlar, sevgiler. Canlarım, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün midye çöreği yapacağım. Midye çöreği için şöyle bir su bardağından az, küçük, 1,5 çay bardağıyla da 1,5 bardak kadar su, bir çay bardağından fazla, yani 100 milim süt, 150 milim su, 100 milim süt, bir bardak yoğurdum var ama önce mayayı koyacağım. Şöyle bir çay bardağından fazla, yani gene 100 milim, 100 milimlik bir bardak yoğurt, 100 milimlik bir çay bardağı da yağ, bir yumurta. Burada da 4,5 bardak un var. Şöyle azar azar yavaş yavaş koyacağım. Bir tatlı kaşığı tuz. Yarım bardak daha ayırmıştım. Yani 4,5 bardak, 5 bardağın yarısını ayırmıştım. Onu da ekledim. Şöyle yarım bardak daha aldım. Normal hamur katılıkta yoğuracağım. Çok yumuşak da yoğurmayacağım. Böyle giderse 6 bardak, artı 6 bardak un gidecek herhalde. Şöyle 10 dakika yoğurdum. Yumuşak bir hamur. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğurdum. Bardakta kalan yağı şöyle dökeceğim. Bunu bir 20 dakika dinlendireceğim. 20 dakika dinlensin. Ondan sonra açacağım. Evet, hamurumuz şöyle dinlendi. Şöyle 4'e bölelim.
Tereyağımı da eritiyorum. Bu kadar yeter. Bunu bir kenara alacağım. Şimdi diğerini açacağım. Şöyle açtım. İkinciyi de açtım. Şimdi yağlayacağım bunu. Tereyağı 150 gram tereyağı erittim. Her yerine gelecek şekilde güzelce bolca yağlayalım. Diğer açtığımı da üzerine serdim. İki ucunu da birleştirelim ki buna da biraz dökelim. Şimdi bunu şöyle sıkıca rulo yapalım. Şöyle çektire çektire. Ne kadar ince olursa o kadar katları daha iyi olur. Şimdi buzdolabına koyacağım. Normal buzdolabının normal üstüne koyacağım. Buzluğa koymayacağım. Diğerini de açacağım. Aynen böyle yapacağım diğerini de. 20 dakika bekleteceğim buzdolabında. İyice yağ, içindeki tereyağı donuncaya kadar bekleteceğim. Evet, bunu da yaptım. Bunu da şimdi şöyle kenarlarını şöyle içine kıvırıyorum.
Tamam, bunu da koyalım. Şimdi 20 dakika beklesin. Evet, şimdi dolaptaki bekleyen hamurlarımı aldım. Şöyle. Şöyle 3 parmak genişliğinde kestim. Ters çevirip ortasından şöyle bastırıyorum. Burada kaşar peynirle benim köy peyniri var. Yani şey gibi, tulum peyniri gibi bir şey. Şöyle katlarını çevireceğim. Şöyle katların şöyle şöyle yuvarlak olan tarafını üste getireceğim. Katlar böyle açıldığı zaman şuraları şöyle şöyle olması lazım. O yüzden zaten o nedenle midye çöreği deniyor. Yani midye poğaçası ya da midye çöreği diyebiliriz. Şu katlarının açılması lazım. Unum da unumu söylemeyi unuttum galiba. 6 bardak un kullandım. 200 milim 6 bardak un kullandım ben. Unutuyorum bazen. Eğer unutursam söylemeyi zaten açıklama kısmına yazıyorum. Ne kadar malzeme kullandığımı. Evet, şimdi şöyle tepsiyi doldurdum. Üzerini kapatacağım. Bir 10 dakika bekleteceğim. Bir tane yumurta sarısı kırdım. Üzerine şöyle süreceğim. İsterseniz eritilmiş tereyağı da sürebilirsiniz.
Yumurta sarısını sürüp fırına vereceğim. Poğaçalarımı şimdi çıkardım fırından. Yeni çıktı. Daha çok sıcak. Poğaçalarım o kadar güzel olmuş ki midye poğaçalarım nefis olmuş. Hatta <laughs> bir tepsisine yakınını yedik bile. Yani acayip güzel olmuş. Yumuşacık, sıcacık daha ama. Tereyağı olduğu için içi böyle içi şey gibi yerken kurabiye gibi olmuş oluyor. Tereyağlı olduğu için katların yağlaması o kadar nefis olmuş ki şiddetle tavsiye ederim. Bana hak vereceksiniz yaparsanız. Pişman olmazsınız. Yani bu lezzet hiçbir poğaçada yok diyebilirim yani o kadar güzel. Canlarım, beni takip etmeyi, bana yorum yapmayı, destek olmayı unutmayın. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.